Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra yeni videomuzla e, sizlerleyiz. E, biliyorsunuz bebişkomuz doğdu. E, bebişko doğduğundan beri de hiç böyle kampa gidememiştik. Bir de araya taşınma merasimini sıkıştırdık derken e, ilk kampımıza gelebildik. İlk kampımız e, Can'la birlikte Abant Camping oldu. Bolu'da yer alan Abant Camping'e geldik. E, buraya gelmemizin sebebi kış tatili yapamamıştık. Böyle kar görelim, kar görelim diye içimizde bir kalmıştı. Buraya kar görmeye geldik. Ee, İstanbul'dan yaklaşık üç buçuk dört saat sürdü. Ee, iki tane iki kere mola verdik. Ee, rahattı, yollar açıktı, hiçbir sorun yaşamadık. Ee, dediğim gibi kar görmek için buraya geldik. Ee, şu an burada kar yok ama buraya bir buçuk saat mesafede Kartalkaya var. Kartalkaya'ya çıktık kar görmek için dün. Ee, orası da güzel oldu. Ee, şöyle bir dipnot vereyim. Orası genel olarak bence kayanların hani kayak merkezi. Yani eğer kayıyorsanız çok mantıklı. Ama böyle çocukla hani oyun oynayayım yok kızak kaydırayım falan derseniz e, kızak kaydırmak falan yasak. Öyle çok oynayabileceğiniz bir alan yok. Ama Kartalkaya'ya çıkarken yol üzerinde durup hani böyle kar gördüğünüz yerde durup oyun oynayabilirsiniz. Yani bu dipnotu da vereyim. Dün biz bunu böyle olduğunu bilmiyorduk. Yani yukarı kadar çıktık. Sonra kendimize küçücük bir alan bulduk. Orada işte Can'ı böyle karla falan tanıştırmaya çalıştık. E, Abant Camping, e, Abant e, Gölü Milli Parkı'nda yer alıyor. Buraya e, Milli Park olduğu için giriş ücreti ödüyorsunuz altmış lira kadar. E, kampa da gecelik dört yüz lira ödedik. E, elektrik, su bu fiyata dahil diye düşünüyoruz. Çünkü ekstra bir şey söylemediler. E, muhtemelen su zaten dağdan gelen hani doğal kaynak suyunu kullanıyoruz. E, elektrik de belli noktalarda var, oradan çekiyoruz. E, onun haricinde E, tuvaletler temizdi ama tabii kış olduğu için ve ayaklarımız çamurlu olduğu için hani içeri girince çamur oluyor haliyle. Hani öyle bir pis, e, pisliği var ama genel itibariyle temizdi. E, gri su boşaltım alanı veya tuvaletin hani boşaltım alanı gibi bir şey yok. Öyle bir yer yapmamışlar kamp alanında. Onları da tuvaleti kullanıyorsunuz. Tuvalete boşaltıyorsunuz. E, açıkçası biz burayı bayağı sevdik. Seneye hatta böyle Ocak gibi gelelim ki hani burada da kar görelim istedik. E, çok hoşumuza gitti. Doğası inanılmaz güzel. Ağaçlar falan böyle muhteşem. Çok sık bir ağaçlar birbirine. Çok beğendik ve böyle şimdi birazdan sizinle de yürüyeceğiz de e, arkada görüyorsunuz kampı. Kamptan çıkıp böyle yürüyüş parkuru var. E, yürüyüş parkurundan böyle gittiğinizde göl kenarından yürüyüş yapıyorsunuz. Dün öyle yürüyüş yaptık. Çok hoşumuza gitti. E, ilk giriş tarafına gittiğinizde de Milli Park'ın böyle işte şeyleri var. Restoranları var. Ondan sonra işte Gloria Jeans falan vardı. Ee, işte şey otel falan var burada mesela. Hani böyle oturup da yemek yiyebileceğiniz restoranlar da var. Kahve içebileceğiniz yerler de var. E, tatlış. Ben orada oturmayayım, kahvemi termosumu alayım gideyim derseniz o da mümkün. Canışkomuz ağlıyor, sıkıldı çünkü.
Tamam babiş.
Evet, birazcık dolaşacağız şimdi birlikte, merak etme.
Evet, yürüyüş yapacağız.
Ee, böyle e, kampta biz karavanımızla geldik tabii, karavanda kalıyoruz ama e, kampın da karavanları var. Karavanda kiralayıp kalabiliyorsunuz. E, veya bungalovları var, tiny house'ları. Orada da hani kiralama yapıp kalabiliyorsunuz. Şu an biz buraya e, yaklaşık on karavan olarak geldik. E, bir de arkadaşlarımızın arkadaşları geldi. Onlar mesela bungalov kiraladılar, orada kalıyorlar. Yani böyle farklı konaklama seçenekleri de mevcut e, kampta. Dediğim gibi çok beğendik. Yani doğasını, hiç Bolu'ya gelmemiştik daha önce. Ee, çok hoşumuza gitti. Ne oldu?
Jandarma, jandarma ring atıyor böyle.
Ha, evet, jandarma geziyor. Jandarmanın gittiği yerde de bu arada at çiftliği var. Orada da ata binebiliyorsunuz. Onu da söylemiş oldum. Ee, birazdan şimdi kampın içine gireceğiz. Kampı da size tekrar böyle bir gösterelim. Ee, buradan bir de yürüyüş yaparız. Yürüyüş yolunu da gösteririz. Ee, biz bizim beğendiğimiz bir kamp oldu. Ee, Can'la ilk kampımız tabii. Bunun hatırası da bizde ayrı.
Yani.
Ee, güzel, iyi ki gelmişiz. Abant Camping'in girişindeyiz. E, kampa bu alandan giriyorsunuz. Şimdi kampta uyulması gereken kurallar varmış. Hemen şöyle bakalım.
Şöyle bir şey var ama başka da bir şey görünmüyor.
Böyle yazmışlar. E, kamptan çıkış saati saat iki. Orada yazıyordu, gördüm. I love Abant.
Evet. Lava bak.
Vallahi açıkçası sevdik Abant'ı.
Bak içme suyu. Direkt kaynak suyu büyük ihtimal.
Hı, evet işte bizim oradaki de böyle içme suyu yazıyor. Kaynak suyu direkt geliyor. Bir de suyu hep açık bırakılması söyleniyor. Donuyormuş açık bırakılmadığında. O yüzden sular hep açık. Şu yukarıda gör, görüyorsunuzdur belki tiny house var. Onlar kiralık işte.
Ee, yerde ateş yakmak yasak. Ateş çukurunda ateşinizi yakabiliyorsunuz. Kontrollü bir şekilde. Sonra akşam mutlaka söndürmeniz gerekiyor. Ee, bizim orada da var. Hatta bir sürü alanda böyle sular var. Ee, içme suyu olarak da kullanılıyor. Muhtemelen bu doğal kaynak suyu. Buradan karavanınızda e, su ihtiyacını karşılıyorsunuz. Doldurma mantığıyla. Ee, pis su kaset boşaltma noktası. Buna ilk videonun başında yok demiştik ama aslında varmış. Bunu biz kaçırmışız. Ahmetcan da sormamış. Hatta tuvalete boşaltmış yani. Ee, aslında varmış. Şimdi biz de bunu öğrenmiş olduk. Buradan hemen şöyle ilerliyorum. Ve tuvaletlerin olduğu alana gidiyoruz. Hemen şu sol tarafta da bizim karavanlar var. Burası da tuvaletlerin olduğu alan. Tabii eski. Yani eski olduğu için böyle şey kötü gözüküyor ama çamur vesaire tabii kış olduğu için onun da bir şeyi var. Şu oraya kadar gitmeyeyim. Ee, burası erkek tarafı, diğer tarafta kadın tarafı. Ee, şuradan gösterebilirim sanırım. Bizim karavanların konumlandığı kısım. Şöyle. Şimdi bizim karavanlara buradan gidiyorum. Umarım kaymam. Arabaları buraya bıraktık. Hemen sağ tarafa park ettik. Günaydın. Şöyle bizim karavanlarımızın olduğu kısım. Ve karavanımız. Cemcim günaydın. Her zamanki gibi koşuşturma peşinde. Günaydın.
Günaydın.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Gene çalışıyorsun. Her zaman olduğu gibi.
Evet, her zaman. Bir topluyoruz.
<laughs> Bir dağıtıyoruz, bir topluyoruz.
Tekrar düzen için başka bir yer.
Üstünden geçtim, basmayayım. Ee, biz de suyu tam olarak buradan alıyoruz. Bu su da yine doğal kaynak suyu. Şuradan Ahmetcan'a gideyim.
Mikrofonun şeyini düşürmüşüm. Rüzgarlık önleyicisi bir şey var böyle küçük başında, onu düşürmüşüm. Ahmetcan da onu arıyordu. Şuradan mesela göl gözüküyor kısmi olarak. Ee, şuradaki karavanlar muhtemelen gölü görüyordur. Biz görmüyoruz ama. Yerimiz güzel. Saplanma batma derdi yok. Şöyle kamptan çıkıyorsunuz. Direkt zaten yürüyüş parkuru. Şimdi buradan yürüyoruz birlikte. Can'a da yürümek iyi oluyor.
Aşko. Evet.
Can şimdi uyur.
Bak gözler gidiyor zaten.
Temiz havada uyumayı çok seviyor kendisi.
Evet evet gözler gidiyor. Hadi bakalım.
Hadi bay bay. <laughs> İyi uykular. Şöyle, e, buralara da koyabiliyorsunuz karavanınızı hemen girişe. Şu gördüğünüz gibi yukarıya da koyabiliyorsunuz. Yukarısı bize birazcık şey, hmm, tehlikeli değil de yani çamur falan var, saplanırız falan diye birazcık korktuk. Bir de kalabalık olduğumuz için orayı tercih etmedik. Şimdi içeride göstereceğiz size. Bizim olduğumuz alan biraz daha arkada kalıyor. E, Arnavut kaldırımlı bir alan. Batma riskimiz de yoktu. Orayı tercih ettik hem daha büyük olduğu için.
Daha demin yanlış gidiyor da. Normalde burası tek yön. Oradan geliş var. Buradan da şeyden çıkılıyor. Ee, Milli Park'tan çıkılıyor. Yani kampa gelmeniz için bütün gölü dolaşıp böyle buradan buraya gelmeniz gerekiyor.
Şöyle biz gelirken şu, şuradan şöyle geldik. Bayağı dolaştık.
Evet, bütün göl, bütün göl dolaşılıyor.
Ama çıkış çok rahat. Çıkışa muhtemelen yakınız çünkü.
Çıkış bir çıkış bir kilometre.
Dün hemen çıktık. Evet, burası öyle tek yön. Böyle dolaşıyorsunuz.
Ama geliş dört küsür.
Dört geldik, birden çıktık. Şimdi az önce yanımızdan geçerken gördük. Biz de bilmiyorduk da. Şöyle şu arabalara ne diyorlar?
Golf arabası.
Golf arabası. Evet, doğru söyledim. O golf arabaları da kiralıkmış. E, yürümek istemeyenler için göl turu yapıyormuş böyle etrafta. Ama bence yürümek şahane.
Evet.
Tabii tercih meselesi şimdi orada demeyeyim de. Su çivi gibidir dedim. Ahmetcan da gel bakalım dedi. Gitti bakmaya. Can ağlıyor. Soğuk mu? Fena değil. Tamam anneciğim gidiyoruz. Durmayı sevmiyorsun. Evet. Tipi tipi. Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Gittik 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 gittik. Heh.
Yani donmuş büyük ihtimal. Hafif böyle bir şey var üstünde. Gözüküyor mu bilmiyorum da buz.
Ha.
Fena değil yani. <laughs>
Soğuktur.
Ver.
Al, durunca hemen ağlıyor. Oo soğuk. Dedim ben sana çivi gibidir diye. Nesi fena değil bunu. Bildiğin çivi.
Ama şey mesela kokmuyor. Temiz yani su.
Çok berrak.
Kar suyla besleniyor ya, büyük ihtimal ondan.
Ya burayı böyle karlar altında da görmek istiyorum. O yüzden seneye
Baksana. Buz tutmuş şu an.
kesinlikle gelelim. Evet.
Hiç dalga yok çünkü üstü buz.
Arabayı çamura sapladım. Tekerleklerimiz çamur oldu.
Arabayı çamura sak- sapladım hani söylemeyecektim.
Hayır, bebek arabasından bahsediyorum. Ahmetcan bizim arabamızı çamura sapladı. Ben bebek arabasını. Çamura saplamalarla geçen bir kamp.
Evet. Gece yaşandı bu olay. Gece traktör çağırdık.
Evet, Ahmetcan gece bir ışık görmüş. Gece gece offroad yapası gelmiş. O yüzden başımıza bu iş geldi. Çamura saplanmış. Sonra traktör geldi. Bizim arabayı çekti. Oluyor böyle şeyler. Ahmetcan heyecanı.
Kamp içinde bir tur atacaktım. Gösteririm sana videoda neresi olduğunu zaten.
Ben gülmüyorum.
Kampın yoluydu.
Bizim arkadaşımız var Cem. Yani Cem'le Ahmetcan bir araya gelince böyle şeyler olası oluyor.
Benim suçu yok.
Bilemem artık.
Nasıl bilemezsin ya? Benim suçu yok.
İkiniz de birbirinizi gazlıyorsunuz.
Ha, evet babacığım, bence de.
Konuş anneciğim, haklıyım. Ee, videomuzun sonuna geldik. Sizlere Abant Camping'i e, elimizden geldiğince anlatmaya çalıştık. E, Can'la ilk kampımızdı. Heyecanlıydık bunun için. Kampımız çok güzel geçti. E, buraya bir daha gelir miyiz? Kesinlikle geliriz. Hatta sene Ocak ayında böyle kar yağdığında gelmek istiyoruz ki karlı halinde görelim. E, karavan önünde videoyu sonlandırdım. Çünkü karavanımızın e, dışı <laughs> makyajı değişti. E, iki bin yirmi dört e, makyajı yapıldı karavanımıza. İçi iki bin yirmi üç ama artık dışı iki bin yirmi dört oldu. Ee, sağ olsun Erdal'cığım hem arka tampon kısmını yenilemiş hem de, e, yeni olan bu şeyi yaptı. Dış kaplamayı yaptı. Bence çok güzel oldu. Doğaya daha uyumlu ve böyle güzel bir renk. Hoşuma gitti. O zaman görüşürüz.